Kitlesel fonlama olarak bilinen internetten bağış toplama son on yıl içinde ortaya çıktı ve bağış toplama işinde devrim gerçekleşti. İnternet bağış platformlarını kullanarak çalışmalarınızı tüm dünyanın görmesini sağlayabilirsiniz. Ne kadar küçük olursa olsun insanlar projelerinize maddi olarak destek olabilir. Belgesel filmlerden yeni teknolojilere kadar her şey finanse edilmiştir. Ve seçtiğiniz platforma göre neredeyse her şey destek bulabilir. Pek çok kitlesel fonlama platformu var ve hepsi kendine özgü. Kuşkusuz aralarında en bilinenler Kickstarter ve Indiegogo. İşe Brooklyn'den başlayalım. Orada Kickstarter'ın kurucularından Yancey Strickler'la buluştum. Diğer ortaklar Perry Chen ve Charles Adler'la Yancey şirketi iki bin dokuzda kurdu. Ama bu güçlü şirketin başlangıcı mütevazıydı.
Three days after the site was launched, the very first project was funded.
Site açıldıktan üç gün sonra ilk proje fonlandı.
It was called Drawing for Dollars, and it was a guy who said, if you give me five dollars, I'll draw you a picture of something.
Adı para için çizimdi. beş dolar verirseniz size çizim yaparım diyen bir adamın projesiydi.
And they got support from three people for thirty-five bucks.
Ve üç kişi toplam otuz beş dolar yatırmıştı.
O zamandan beri Kickstarter çok hızlı yükseldi.
We take a lot of pride in being very hands-on in what we do.
İşi kendimiz yaptığımız için gururluyuz.
So we have a simple set of rules about what can be on Kickstarter, and basically we say they should all be creative things.
Kickstarter'da ne olabileceğiyle ilgili kurallarımız var. Mutlaka yaratıcı olmalı.
We don't allow people to, say, help pay for their rent or buy groceries.
Kira ya da market alışverişi için para toplayamazlar. Burası yeni bir şey yapanlar için.
It's a place for people making something new. It's quite scary to make something, you know, it's quite difficult to create something new, and so we want to be a confidence engine.
Bir şey yapmak korkutucu. Yeni bir şey yapmak çok zor. O yüzden bu bir kendine güven motoru.
Kendine güven motoru gelecek projelerin başlamasına yardım için tasarlandı.